Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim nefis bir sacda ciğer kavurma tarifi. Gerçekten tadı efsane oldu. Haydi gelin bu lezzetli tarife geçelim.
Saç tavamızda ciğer için malzemelerimiz 1,5 kiloya kadar yakın. Şöyle pişirdim ben biraz düdüklümde sabah buzluktan çıkardım. Daha sonra düdüklümde güzelce pişirdim. Şöyle göstereyim. Sulu dibi. Suyunu da aldım. Sacımda ocakta pişireceğim. Şurada da 2 soğanım var orta boy. 2 büyük boy şöyle domatesim var. 5-6 adet biberim var ve 3 adet de şöyle sarımsağım var. Öncelikle ciğerimi ocağıma alacağım şimdi. Ciğerimi orta ateşte şimdi altını açtım, pişireceğim. Bu arada ben de sebzelerimi soyacağım. Ciğerim bu aşamada biraz suyunu çekecek. O yüzden tek başına koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ciğerime bakıyorum. Suyunu biraz çekti artık. Şimdi soğanını atacağım içine. Şöyle doğramış olduğum soğanlarımı atıyorum. Biraz soğanlarımı pişireceğim. Şöyle ters düz yapalım. Evet, soğanlarımı da biraz kavurdum. Şimdi biberimi de koyuyorum. Şöyle bir çevireceğim biberimi de biraz pişireceğim. Evet, şöyle biberimle soğanım pişti. Şimdi içerisine şöyle açalım. Domatesimi ekliyorum. Gördüğünüz gibi öyle çok küçük küçük doğramadım. Çünkü zaten domatesimin kabuklarını soydum. Çok kalın kabuklu olanları soydum. İnce olanları bıraktım. Zaten birazdan domateslerim eriyecek. O yüzden çok küçük doğramadım. Bu şekilde pişireceğim şimdi. Tabii domateslerim biraz piştikten sonra sarımsak atacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domatesim de pişiyor. Suyunu bıraktı. Şöyle 3 sarımsağımı ekliyorum ve pişmeye bırakacağım artık. Suyunu çekene kadar güzelce pişecek. Evet, şimdi şöyle bir göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi baharatlarını da atalım. Baharatları isteğe göre atabilirsiniz. Şimdi şöyle biraz 2 tatlı kaşığı tuz attım. Biraz pul biber ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar ektim. Ve şöyle biraz da karabiber koyayım. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Ve artık neredeyse hazır. Gördüğünüz gibi domatesleri büyük doğradım ama eser yok. Şöyle minicik minicik oldular. Hiç uğraşmayın küçük doğramakla. Güzelce de karıştırdım. Şöyle biraz daha suyunu çeksin ve ocağımın altını kapatıyorum. Artık hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ciğerim hazır. Bu şekilde tabak hazırladım. Yanına da ayranım. Çok güzel oldu. Ben tadına baktım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.